Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kızıl Hulk'a karşı savaşacağız. Çok soran oldu, acaba nasıl indirdin, nasıl indirdin diye. Madem öyle ben de bir video yayınlayayım dedim arkadaşlar. Ve videoda gördüğünüz gibi Star-Lord'la Kızıl Hulk'a karşı dövüşüyorum. Ve videonun sonlarına doğru arkadaşlar Kızıl Hulk'u indirebileceğiniz karakterleri gösterdim. Birer birer arkadaşlar bu karakterlerle indirebilirsiniz diye videonun son kısmında da gösterdim. Ayrıyeten ben nasıl indirdiğimi de sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu karakteri öyle yapmışlar ki şu anda koleksiyoncunun parçası olmayan aylık macerasını oynuyorum. Ayrıyeten destansı bölümünde indirmeyen varsa da arkadaşlar son bir gün kalmış, indirebilirler o arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kızıl Hulk dirençten bizi indirdi. Vuruyorsun vuruyorsun abi, öyle yapmışlar ki adamı. Yani Kızıl Hulk'u öyle yapmışlar ki ataşlı zaten kendisi. Anasını satayım, geri çekiliyor orada bir böyle pasif bir yenilenme açıyor. Sürekli olarak yenileniyor. O şekilde yapmışlar. O şekilde tasarlamışlar, dizayn etmişler diyebilirim arkadaşlar. Ama bakın iyi izleyin. İlk parti olarak bu. Bunu yayınlamak istiyorum. Nasıl kestim? Bu şekilde. Evet, hiddetimiz 9. Anasını ağlatalım. Of, 13 oldu şu anda. Bam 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 bam. Fiziksel direnci de açtı. 7, 13, 8, 29K vurduk. İndi gördüğünüz gibi. Bir bu. Peki bir daha Hyperion'la deneyelim. İnecek mi acaba? İnecek mi acaba, onu görelim. Bu arada boğazımda böyle bir, bu sıralar bir yaygın hastalık mı ne vardır? Bir böyle ha, şey var, böyle bir ha var yani, ha olur yani. Ne derler ona? Evet bakın gene aynı taktiği denemeye çalışacağım. Bakalım tutacak mı? Tuttu tuttu, tutmadı. Yuttu bizi yani Kızıl Hulk. Ataşıyla yakar bizi, anasını satayım, ataşıyla. Hadi sersemle hadi. Aha. Aha aha. Tan tarara. Hayvan herif ya. Oha. Abi öküz gibi yemin ederim var ya. Şu an onu öyle yapmışlar ki zaten arkadaşlar. Geri çekiliyor, tamam mı? Ayrıyeten üzerinde yakma yükü var. Ve can yeniliyor. Anam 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 yani. Evet, onunla inmezse illa tekte keseceksiniz diye bir şey yok arkadaşlar. Yani 1 ya da 2, 3'te de kesebilirsiniz. Ha bir de bunun şeyi var. Nedir onu? %20'nin altına inerse, %25'in altına inerse canı engellenemez oluyor. Onu da nasıl yapacağınızı söyleyeyim. Arkadaşlar eğer %25 gibi canı bir böyle %25'e yaklaştığını fark ettiniz ya.
Yani ölüm vuruşu sağlam yapan karakterlerle girin arkadaşlar. Mesela ben Domino ile girdim. Oldu ki canı %25'in altına inerse hemen ikinci skill ile işini bitirmeyi düşünüyorum ya da üçüncü skill ile. Corvus da olabilir. 2 ya da 3. skill'i sağlam atan karakterler. Fırtına olabilir. Başka bir sürü karakter var arkadaşlar şu anda. Hali hazırda ikinci, üçüncü, ikinci skill'i çok iyi atan karakterler var. Varsa Star-Lord, eğer tabi fiziksel dirençten ölmezseniz Karadul 3. skill atabilirsiniz. İkinci skill'i çok bir iş yapmıyor. Evet. Evet, nefes aldırmamamız lazım burada. Nefes aldırmıyoruz. Hadi in baba. Of, indi. Gördüğünüz gibi 2 bu. Peki Void'le deneyelim. Varsa 3 yıldızla deneyin. Tabi koleksiyoncunun parçası olmayan olduğu için şu anda osursa gene ölür yani. <laughs> Void o derece yani 3 yıldız. Zaten ataşıyla yakar. Yanına yaklaşsam ölürüm. Yaksana. O kadar sıcak ki. Kızıl Hulk adı üstünde. Yakmadan öldü. Ah bak. Bakın arkadaşlar. Zaten üzerinde muhtemelen yakma yükü birikecekti. Oradan eriyecektik. Abi ben uğraşmak istemiyorum. Yani dövüşemiyorum diyorsanız evet, taktik bu. Asıl taktik bu arkadaşlar. Üzerindeki saldırı yükünün birikmesini bekleyeceksin ve blokta vuracaksın. Bakın arkadaşlar, blokta vuracaksın. Kendisine vurmayın. Blokta durdu ya, blokta durduğu anda vurun. Vakit kazanıyorsunuz arkadaşlar. Evet, blokta vurun, o doyunca yenilenme açsın. Ve bu sırada Void üzerine yükleri yüklesin yani. Olumsuz etkileri, korku, Void korkusu, isabet düşüklüğü vesaire vesaire. Void'in zaten her biri ikişer adet olmak üzere 3 tane korku salıyor arkadaşlar. Void korkusu, bir de buna ikinci skill atsak diyeceğim de hiç güç barım dolmadı haliyle, vuramadığım için de güç barı dolmadı. Bakın arkadaşlar, dikkatle izleyin. Canı yavaş yavaş düşmeye başladı. Void korkusunu aldığı için canı düşmeye başladı. Can yenileme yapamıyor gördüğünüz gibi. Eriyor adeta, eriyor. Eri babam, Kızıl Hulk. Bir tane bile vurmadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane bile, her dakika blokta vurduğum için bir tane bile vurmadım. Eriyor şu anda. Resmen eriyor gözümün önünde. 30 o, evet, 2 3 3 tane vurduk arkadaşlar. Olur mu olur. Engellenemez de oldu. Eriyor şu anda Kızıl Hulk. Evet, erittik arkadaşlar. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bu şekilde indirebilirsiniz Kızıl Hulk'u. Sizler de eğer indirmemişseniz bu videoyu gördükten sonra hemen Kızıl Hulk'un olduğu, koleksiyoncunun parçası olmayan kahraman olur, destansı olur. Buralarda eğer indirememişseniz indirebilirsiniz. Ha onun haricinde Modok gene aynı şekilde can yenileme yapıp birinci skill'le eritebilirsiniz. Tabi 50-60'a kadar çıkarmanız lazım bunu.
Ondan sonra bakıyorum bakıyorum burada. Bakıyorum. Evet bakıyorum. Corvus. Corvus bakın arkadaşlar. Corvus. Corvus'la da indirebilirsiniz. Tabi bunlar yüksek seviye ve rütbeye sahip olması lazım. Oynadığınız aylık maceraya göre değişir. Ondan sonra Nightcrawler Proxima ile birinci skill atabilirsiniz. Ve sürpriz bir karakter daha göstereceğim. Daha geçenlerde arenada Medusa da olabilir. Yüksek rütbe ve seviyeye sahip oynayacağınız arkadaşlar destansı, koleksiyoncunun parçası olmayan kahraman şeyine değişir. Gerçi kahramanda çok bir şey yok da. Destansı olabilir. Destansı da kullanabilirsiniz. Bishop ya da Demir Adam Sonsuzluk Savaşı olabilir. Bununla da iyileşme engeli veriyorsunuz çünkü. İyileşme engeli Vision olabilir. Bakın Ultron çağı, özellikle yeni Vision varsa sentez yapan var ya, muhteşem olur, tadından yenmez. Kuru kafa olabilir arkadaşlar. Kuru kafa o da iş yapar arkadaşlar. Şey açtığınız zaman istila yüksek rütbe seviyede destansı bölümünü oynayabilirsiniz. Venom aynı şekilde olabilir. Ondan sonra bakıyorum burada bakıyorum. Bayan Marvel olabilir 455. Kaptan Marvel daha doğrusu. Kaptan Marvel, Bayan Marvel'ın yoktur. Kaptan Marvel 455 olabilir. Ondan sonra bakıyorum burada daha kim olabilir? Kim olabilir? Evet, Given Pool olabilir. Given Pool. O da olur. Başka kimle indirebilirsiniz? Sürpriz bir karakter daha var. Tabi onunla da sabırla oynayacaksın da. Muhtemelen evet bak Rocket Raccoon. Sürpriz. <laughs> Yok abi, roketle indirmeyin. Osursanız ölür yani o derece. Killmonger olabilir. Killmonger'le de sesim biraz çatallaşmış olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Killmonger'le de indirebilirsiniz. Yondu aynı şekilde birinci skill'le iyileşme engeli vererek indirebilirsiniz. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Kim var daha? Kim var daha? Kim var? Juliet'in olabilir mi? Hayalet olabilir. Evet, Hayalet Juliet'in de Guillotine de olabilir arkadaşlar. Quake olabilir. Ondan sonra şimdi cezalandırıcı 2099 diye düşünüyorum. Hulk Ragnarok olabilir. Birinci skill ile iyileşme engeli verebilirsiniz. Olabilir de olabilir arkadaşlar. Burada sizlere birkaç seçenek sunmaya çalıştım. Ama geçenlerde arenada bir karakter geldi. Evet bakın bir karakter geldi. Onunla da olabilir. Onu da düello yaparak göstereceğim. Örümcek Stark olabilir. Bakın arkadaşlar Örümcek Stark. Bu da olabilir. Bununla da indirebilirsiniz. Bakıyorum başka indirebileceğiniz.
Evet. Evet. Şimdi indirebileceğiniz bir kişi daha. O da Kızıl Kafatası. Neden mi arkadaşlar? Hemen onunla bir düello atalım mı? Ben nedenini göstereyim size. Kızıl Kafatası'yla nasıl indirebilirsiniz? Eğer arenadan almışsanız, daha geçenlerde arenası bitti, 2.3 milyona verdi 4 yıldızı. Evet, globalden her zaman yaptığımız gibi bir arkadaşı seçelim. Hayalet sürücü. Yok, sen de olmazsın. Bakalım. Yondu hiç olmaz. Çünkü elimize bulunan zırhları çalar. Eğer skill vurabilirse bu bize vurursa eğer. Niye böyle sesim gitti? Neden böyle sesim gitti? Evet, Bayan Marvel'a karşı yapalım. Bakın arkadaşlar. Bakın hemen nerede? Nerede kızıl kafatası? Kırmızı kafa. Red Heat. Red Heat. Neredesin kızıl kafatası? Evet. Bakın arkadaşlar, hemen göstereyim size neden. Aa, burnum kaşınıyor. Hapşıracağım. Bak. Bam. İyileşme engeli. Gayet de uzun süren bir iyileşme engeli veriyor arkadaşlar. O süre zarfında indirebilirsiniz diye düşünüyorum. Bakın. Güç boşalması da yapıyor blokta durduğunuz zaman. Evet. Size vurduğu anda güç boşalması da yapıyor. Tabi size bir iki tane vurmasını sağlayın. Öyle iki tane. Çünkü neden? Güç barı eğer dolu değilken bloğunuza vurmasına izin vermeyin. Her güç barıyla birlikte muhtemelen zırhlanma açıyor diyebilir miyiz? Hemen bakalım. Çok özelliklerini bilmiyorum. Ama iyileşme engeli verdiğini görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi her güç barı dolduğunda da bir zırhlanma açıyor. Her zırhlanmayı yok ettiğinde blokta size vuran rakip bir tane zırhlanmasını yok edip o sırada arkadaşlar şey yapıyor. Bir tane zırhlanmasını yok ettiği anda güç boşalması yapıyor diyebilirim. İyileşme engeli verdik gene. Sabırla dövüşeceksiniz arkadaşlar. Evet, 3. skill'i atalım bakalım. Bir tane zırhlanmamız üstümüzdeydi. Çok da etkili bir 3. skill atıyor mu? Yok, çok da etkili değil arkadaşlar. Güç boşalması yapıyor 3. skill'i. 5 adet zırhlanmamız aktif durumda şu anda. Bize her blokta vurduğunda aynı zamanda güç boşalması yapıyor. Yani Kızıl Hulk'u bu şekilde de indirebilirsiniz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Çünkü indi Bayan Marvel. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.